TFF 1. Lig'de 33. hafta karşılaşmaları hafta içi 19-21 Nisan tarihleri arasında oynandı. 1. Lig'de 33. haftanın toplu sonuçları şöyle. Bandırmaspor'un 33. haftayı bay geçtiği bu haftada 6 galibiyet ve 3 beraberlik alınırken toplamda 25 gol atıldı. 19 Nisan Salı günü haftanın ilk maçında liderin en yakın takipçisi Ümraniyespor evinde Keçiören Gücü'nü 2-1 ile geçti. Günün ikinci maçında İstanbulspor playoff yolunda Denizlispor'a 4-3 yenildi. Günün son maçında kümeden çıkmaya çalışan Bursaspor evinde Gençler Birliği ile golsüz berabere kaldı. 33. haftada ligde 20 Nisan'da 4 karşılaşma oynandı. Playoff hattına girmeye çalışan Manisa Futbol Kulübü evinde Balıkesirspor'u 3-0'la geçerek playoff umudunu sürdürdü. Sezona iyi başlayan ancak devamını getiremeyen Büyükşehir Belediye Erzurumspor bu hafta evinde Tuzla Spor ile 1-1 berabere kaldı. Ve lider Ankaragücü bu hafta evinde Altınordu'ya 3-2 yenildi. Ankaragücü şimdilik 3 puan farkla zirvede yer alıyor. Günün son maçında son sıralardan kurtulmak isteyen Menemen Spor ile Kocaeli Spor 1-1 berabere kaldılar. 1. Lig'de haftanın son maçları 21 Nisan Perşembe günü oynandı. Adanaspor evinde Samsunspor'u 1-0'la geçerek playoff umudunu korudu. Görülen o ki Samsunspor playoff'tan gittikçe uzaklaşıyor. Haftanın son maçında Boluspor deplasmanda playoff'un ciddi adaylarından Eyüpspor'u 2-0'la geçti. 1. Lig'de 33. hafta sonunda oluşan puan durumu şöyle. Haftayı puansız kapatan Ankaragücü 3 puan farkla bir maç fazlasıyla lider durumda. En yakın takipçisi Ümraniyespor 60 puanla ikinci sırada. Bu hafta playoff hattında en karlı takım Erzurumspor oldu. Diğer 3 takım haftayı puansız kapatmış durumda. Buna göre Bandırmaspor 55 puanla 3. İstanbulspor ise 54 puanla 4. sırada yer alıyor. 51 puanlı iki takımdan Erzurumspor 5. Eyüpspor 6. sırada yer alıyor. 1. Lig'de playoff hattının dışında da büyük bir rekabet var. Haftayı 3 puanla kapatan iki takımdan Manisa Futbol Kulübü 46 puanla 7. Adanaspor 44 puanla 8. Haftanın puansız takımı Samsunspor 43 puanla 9. sırada yer alıyor.
42 puanla Tuzla Spor 10. 41 puanla Altınordu 11. sırada yer alırken 39 puanlı iki takımdan Denizlispor 12. Gençler Birliği ise 13. sırada yer alıyor. Eyüpspor galibiyetiyle küme hattından çıkan Boluspor 38 puanla averajla 14. Keçiörengücü ise aynı puanla kümenin hemen üstünde 15. sırada yer alıyor. 1. Lig'de küme hattında 37 puanlı iki takımdan Menemenspor 16. Kocaelispor 17. sırada yer alıyor. 32 puanla Bursaspor 18. 12 puanlı Balıkesirspor ise ligin son sırasında yer alıyor. 1. Lig'de 34. haftanın programı şöyle. 1. Lig'de 34. hafta maçları 23 Nisan Cumartesi, 24 Nisan Pazar ve 25 Nisan Pazartesi günü oynanacaktır. 1. Lig'de 34. haftayı Eyüpspor bay geçiyor. 34. haftadan sonra 1. Lig'de son 4 hafta kalıyor. O haftalarda 35. haftayı Altınordu, 36. haftayı Ankaragücü, 37. haftayı Adanaspor ve 38. haftayı Manisa Futbol Kulübü bay geçiyor. 38. hafta ile 1. Lig'in normal süresi de bitiyor ve ilk iki takımımız 38. hafta sonunda Süper Lig'e çıkmış oluyor. Süper Lig için kalan bir takım için 1. Ligi 3. 4. 5. ve 6. sırada bitiren takımlar playoff oynayacaklardır. Böylelikle TFF 1. Lig'le ilgili paylaşımımızın sonuna gelmiş olduk. Kanalıma abone olup zil işaretini tıklayarak bundan sonraki paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere, hoşça kalın.